Ya aslında hiç yalnız kalmadıysan? İçeride biri var mı? Yalnızlık çoğu zaman başkalarının yokluğu sanılır. Ama asıl yalnızlık kendinle baş başa kaldığında duyduğun sessizlik ya da gürültüdür. Ve bazı insanlar kendilerinden o kadar uzaklaşmıştır ki yalnız kaldıklarında bir yabancıyla karşılaşırlar. Kendinle yalnız kaldığında gerçekten kiminle baş başasın? Kendinden kaçan kalabalıklarda kaybolur. İnsanın huzuru kendi içiyle konuştuğu dostlukla başlar. Ama modern zihin ne yapar? Sürekli meşguliyet, dikkat dağınıklığı, gürültü. Çünkü sessizlik geldiğinde karşısına çıkan iç ses tahammül edemeyeceği kadar çıplaktır. İçine dön. Orada hiçliğin ustası oturuyor. Ve bu ustayla yüzleşmek en zorlu ama en özgürleştirici buluşmadır. Yarın kimliğin katmanlarını soyacağız. Maskelerin seni koruduğu kadar senden uzaklaştırıyor olabilir mi? Yalnızlık başkalarının yokluğu değil, kendinle yüzleşmektir. Bomboş odada bile içindeki yabancı seni bekler. Kaydedip sessizce geçmek çok kolay ama düşündüğünü yazmak cesaret ister. Bu sayfa bir kütüphane değil. Yeni tohumlar yeşermesi adına mutlaka yorumlarda düşüncelerini belirt. Gerçekten yalnız kalabiliyor muyum yoksa kendimden kaçmak için mi başkalarını arıyorum?